Herkese merhabalar. Çiçeğin tariflerine hoş geldiniz. Bugün sizlerle sofralarınızı süsleyecek, hazırlaması birbirinden kolay altı farklı meze tarifi hazırlıyoruz. Bu lezzetli meze tariflerine geçmeden önce kanalıma abone olup bildirim zilini açarak yayınlayacağım yeni tariflerden anında haberdar olabilirsiniz. İlk olarak son zamanların en sevilen mezesi olan atom mezesi ile başlıyoruz. Bunun için on on iki adet acı kuru biberi sıcak su ile ıslatıp on on beş dakika bekletiyorum. üç yüz gram süzme yoğurdun üzerine bir çay kaşığı tuz ve bir diş sarımsak ekleyip güzelce karıştırıyorum. Bir tavanın içerisine bir yemek kaşığı tereyağını erittikten sonra üzerine iki yemek kaşığı ayçiçek yağı ekliyorum ve yumuşayan kuru biberleri şimdi tavanın içerisine ekleyip on beş dakika kadar kızartıyorum ve çıtır çıtır bir hal almasını sağladıktan sonra üzerinden bir çay kaşığı toz biber ve yarım çay kaşığı da tuz ekleyip güzelce bir iki dakika daha pişiriyorum. Atom mezesi için hazırladığımız süzme yoğurt karışımını servis tabağına alıyorum ve üzerini güzelce düzeltiyorum hemen. Şimdi hazırlamış olduğumuz tereyağlı acı biberi süzme yoğurdun üzerinden ekliyorum ve böylece ilk mezemiz olan atom mezesi servis için hazır. İkinci tarifimiz avokado sevmeyene sevdirecek bir meze tarifi. Bunun için bir tane olgun bir avokado kullanıyoruz. Şimdi onu genişçe bir tabağın içerisine aldım ve hemen çatal yardımıyla iyice eziyorum. Üzerinden bir çay kaşığı tuz, bir yemek kaşığı limon suyu ve iki yemek kaşığı sızma zeytinyağı ekliyorum. Malzemelerin hepsini iyice karıştırıyorum. Şimdi avokadonun üzerinden ince şekilde doğramış olduğum küçük bir soğanın yarısını ekledim. bir yemek kaşığı kadar dereotu, bir yemek kaşığı maydanoz ve küçük şekilde doğranmış dört beş tane çeri domates de ekleyip malzemelerin hepsini tekrardan karıştırıyorum. Malzemelerin hepsini karıştırdıktan sonra avokado mezesi de hazır. Sırada en sevilen meze tariflerinden birisi olan humus tarifi var. Humus için haşlanmış ve kabukları soyulmuş iki su bardağı nohutu rondonun içerisine alıyorum. bir çay kaşığı dolusu kimyon, bir çay kaşığı tuz, yarım çay kaşığı karabiber, beş yemek kaşığı tahin, bir limonun suyu, beş yemek kaşığı su, çeyrek çay bardağı sızma zeytinyağı ve üç diş sarımsağı ekleyip malzemelerin hepsini pürüzsüz bir kıvam alıncaya kadar robottan geçiriyorum. Eğer kıvamı koyu olursa ihtiyaç halinde bir iki yemek kaşığı kadar daha da su ekleyip o şekilde robottan geçirebilirsiniz. Hazırladığımız humusu hemen servis tabağına alıyorum. Kıvamını görüyorsunuz, çok güzel bir kıvamda oldu. Güzelce üstünü düzelttikten sonra bir tatlı kaşığı yardımıyla üstüne şekil veriyorum. Ve şekil verdiğim yere haşlanmış nohutlardan birkaç tane serpiştirdim. Şimdi üzerinden, e, toz biberi yağ ile güzelce kavurdum ve onu döküyorum. Siz de bu şekilde humusu süsleyerek servis edebilirsiniz. Eğer beni buraya kadar izlediyseniz yorumlara çiçek emojisi bırakırsanız çok sevinirim. Ayrıca kanalıma abone değilseniz de abone olarak yeni tariflerimden anında haberdar olabilirsiniz. Sırada en sevilen yoğurtlu meze tariflerinden bir tanesi olan haydari tarifi var. Bunun için ince bir dilim beyaz peyniri çatal yardımıyla güzelce eziyorum. Ezdiğim beyaz peyniri üç yüz gram süzme yoğurdun içerisine ekliyorum. Yoğurt ile beyaz peyniri iyice karıştırıyorum. Bir diş sarımsak, yarım çay kaşığı kadar tuz ve dört beş dal taze dereotunu da ekleyip tekrar malzemeleri karıştırıyorum. Bir tavanın içerisinde iki yemek kaşığı tereyağını erittikten sonra içerisine iki tatlı kaşığı kuru naneyi ekleyip nanenin aroması güzelce tereyağına çıkıncaya kadar kavuruyorum. Tereyağı böyle köpük köpük olup iyice güzelce nanenin aromasını çekinceye kadar kavurun, acele etmeyin. Ardından hazırladığımız tereyağlı nane karışımını haydarinin üzerinden ekliyoruz. Ve malzemelerin hepsini iyice karışıncaya kadar karıştıralım. Tereyağını sıcak eklediğimiz için haydariyi yapar yapmaz servis etmeyeceğiz. En az iki üç saat buzdolabında dinlendireceğiz. Şu an kıvamı biraz akışkan ama buzdolabında dinlendikten sonra kıvamı tam istediğimiz gibi koyu bir hal alıyor gördüğünüz üzere. O yüzden mutlaka buzdolabında üç dört saat dinlendirin ve sonrasında soğuk olacak şekilde servis edin.
Şimdi sırada Hatay usulü babagannuş tarifi var. Bunun için közlenmiş iki tane kırmızı biber ve üç tane yeşil biberi bir kasenin içerisine aldıktan sonra üzerinden iki yüz elli gram közlenmiş patlıcan ekliyorum. Dilerseniz patlıcanı evde közleyerek de hazırlayabilirsiniz. Bir diş sarımsak, bir tatlı kaşığı kadar doğal nar ekşisi ve bir yemek kaşığı sızma zeytinyağı ekleyip malzemelerin hepsini iyice karıştırıyorum. Eğer köz patlıcan seviyorsanız en seveceğiniz meze çeşitlerinden bir tanesi olacak bu hazırladığımız Hatay usulü babagannuş tarifi. Sıradaki tarifimiz havuç tarator. Bunun için iki yemek kaşığı zeytinyağını bir tavanın içerisine alıyorum. Ve üzerinden ince kıyılmış iki diş sarımsağı ekleyip sarımsakları yağda dört beş dakika kadar soteliyorum. Şimdi rendelemiş olduğum iki tane orta boy havucu da tavanın içerisine ekleyip yaklaşık bir beş dakikada havuçları pişiriyorum. Daha fazla pişirmeye gerek yok. Havuçlar zaten çok hızlı bir şekilde pişiyor. Çok fazla ölmesini istemiyoruz. Havuç taratorun yoğurt sosu için dört yemek kaşığı süzme yoğurt, üzerinden iki yemek kaşığı normal yoğurt ve bir çay kaşığı tuz ekleyip malzemeleri güzelce karıştırıyorum. Soğuyan havuçları yoğurdun içerisine ekliyorum. Yoğurt ve havucu da iyice karıştırdıktan sonra son meze tarifimiz olan havuç tarator tarifi de artık servis için hazır olacak. Toplam bir saatte hazırlayabileceğiniz en kolay ve en pratik altı farklı çeşit meze tarifi hazırlamış olduk. Sofralarınızı süsleyecek bu altı birbirinden farklı meze ve salata tarifini denerseniz eğer denedikten sonraki yorumlarınızı mutlaka aşağıda bekliyorum. Özellikle misafir sofralarınızı, yılbaşı sofralarınızı süsleyecek bu meze tariflerinizi mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Şimdiden deneyecek herkese afiyet olsun. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.